Selamun aleyküm. İnşallah çok sallanmıyordur, merdivenin dibinde bakacağım. Evet. Çok değişik. Belki de gereksiz bir videoyla beraberiz. Ne yapacağım? Ee, Erman abimle aramda geçen tartışmaları çoğunuz biliyorsunuzdur. Ulan düşmeyeyim. Şuraya çabuk çabuk ineyim. Hani bu işte benim koni jantı sevmem, onun sevmemesi, benim egzan, egzoz sevmem, onun sevmemesi, benim karlık sevmem falan filan. Ee, malum şu an ben Trabzonluyum. Trabzon'dayım da şu an. Antalya'ya daha henüz dönmedim. Ee, diyorum ki Antalya'ya dönmeden şöyle bir Karadeniz işi Selex Kartal nasıl olur? Bir çekeyim. Ee, ben Değirmendere'de oturuyorum Trabzon'da. Burada sevdiğim bir abim var. Petrolde çalışıyor. Onun bir tane Kartal'ı, bir tane de Doğan'ı var. İkisi de birbirinden güzel. Tam benim sevdiğim ayarda. Karadeniz Selex'i ve Kartal'ı diyelim. Ee, yürüyerek gideceğim. Aşağı yukarı bir üç yüz metre. Bir gideyim göreyim. Size de göstereyim. Ee, Akdeniz'deki Selex'lerle ya da Konya'daki, İzmir'deki Selex'lerden ne farkları var? Ee, bu yörenin halkı niye öyle kullanıyor? Bunlardan bir bahsedelim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm. Evet ya abi şu an var ya bir şey görüyorum. Bittim ya, eridim ya. Hemen dönelim. Selamun aleyküm. Abi nesin ya? Nesin ya? Selamun aleyküm. Abi ne haber?
Selam kardeşim.
Ya bu ne ya Serkan abi?
Al sizde.
Çekiyorum.
Tekrar.
Evet. Belki plakayı bilenler üç beş kişi çıkar ya. Abi kırk yedi binde boyasız.
Boyasız.
Ya arkadaşlar saf benzin kırk yedi binde boyasız, işlemsiz, şekilsiz. Şöyle dıştan bir tur döneyim görün. Ondan sonra içine içini göstereyim size. Harbiden arabanın hikayesini dinledim az önce. Yani değişik bir dayıdan, değişik bir alış şekli. Elim kesilmesin de. Kanka şuna baksana ya. Kordonun sonu noter diyemiyorum. Videonun gerçi yani arabanın arabaya istenen rakam birazcık astronomik bir rakam gibi gelebilir size. Videonun sonunda söylerim. Bu arada bu Kartal Selex. Serkan abinin arabası da ya bu akşam bir saate gelecek ya da yarın akşam onu da tek çekip öyle birleştireceğim. Şöyle dıştan bir tur döneyim seri seri. Abi Karadeniz işi Selex dedim mi? Kartal Selex işte bu.
Kanka dün akşam gördüğünüz efsaneydi. Hani bir Kartal açısından efsane bir arabaydı ama yani şu an göreceğiniz benim için ve birçok Karadenizli için, bu işi sevenler için son nokta diyebileceğim bir araba yani. Duruş, fizik, kondisyon olarak her şey on üzerinden on. Ben fazla uzatmayayım, size de göstereyim şimdi. Kaçma haydi gel. <laughs> Abi bu ya, yolun sonu ya. Abi yolun sonu ya Serkan abi. Sen bu işi severek yapıyorsun.
Abi biz bu işe para harcıyoruz, <laughs> emek veriyoruz. Maalesef.
Serkan abi sevdiğim bir abim. Seko altmış bir. Harbiden bu işe gönül verenlerden. Mal bu. Şimdi arabada çok değişik bir detay var. Şimdi görünce ben de bir ince hüzünlendim. Şöyle bir bineyim içine. Yani bu kumanda bizim beyaz Selex'in Air kumandasının aynısı. Yani görünce bir garip oldum ya. Tabii ben şu an o bu videoyu çektiğim sırada o çoktan satıldı. İçini şöyle göstereyim. Dün akşam yine bahsetmiştim. Baba yüksek torpido seviyoruz ya. Yüksek torpidoyu çoğu insan sevmiyor. Yani çoğu demeyeyim de işte Akdeniz kesimi sevmiyor. Ama Karadeniz'de yüksek torpido seviliyor. Niye? Belki arabanın modelli oluşunu temsil ettiği için falan da olabilir. Hani öyle de düşünebiliriz. Bu arabamızın da göstergesini şöyle göstereyim. doksan dört binde. Şöyle güzel bir e, hava kompresör değerleri falan çok güzel. Oraya güzel, bayağı güzel yerleştirmiş. Çok kibar duruyor. Şöyle kapının bez, bez spek. İçi böyle. Çok da güzel bir tesisatı var. Arabanın her yeri bez ya. Sağ taraf da aynı. Ama bunları kullanmıyor herhalde. Bunlar dekor. Sağ tarafı da şöyle göstereyim. Orada da aynı ses sistemi. İşte kapıda Pioneer'lar yine. İçi bu vaziyet. Yani içinde zaten Karadeniz işinde ne fark gösterebileceğimiz tek şey işte göğüs diyebiliriz. Genelde bizim buralarda yüksek göğüs tercih ediliyor. Biz dışına geçelim. Ya üzülerek gösteremediğim tek şey, e, benim bir egzan fetişim var biliyorsunuz. E, yani ben bu videoyu çekmeden önce Serkan abinin de bayağı burada Tofaşı olan arkadaşı var, dedim abi bir egzan olan araba getirebilirsek güzel olur. Yani kimse korkusundan takamıyor dedi. O yüzden e, egzanımız yok. Bir de gösteremediğim tek şey Serkan abi çok sevmediği için normalde şurada bir nikelaj oluyor.
Anladınız mı? Ben bahsediyordum hani burada şöyle şu şekilde bir nikelaj oluyor. Serkan abi sevmediği için takmamış. Takanlar var. Magnum anten. Okan abimin dediği gibi TürkSat'a bağlandığımız anten. Şöyle bir duruş. Yani Karadeniz işi Slx dediğiniz zaman arkadaşlar kombin bu şekilde. Abiyle sürekli tartışıyoruz. İşte ben bu jantı sevdiğim için falan. Ya abi yani bizim geçmişimiz bu. Serkan abi. Abi niye koni ya?
Ya kardeşim nasıl diyeyim sana yani, biz büyüklerimizden böyle gördük, babalarımızdan, abilerimizden.
Babadan böyle gördük. Aynen.
Bizim jantımız konu jantı, C M S. Başkası yalan bizim için yani.
Aynen öyle.
Olur. Alçak torpido arabamız olsa gene bunu takarız. Yüksek torpido da gene bunu takarız. Bizim başka jantımız yok yani ama. Bizim jantımız C M S.
Kesinlikle abi. Bir koni jantımız bir de egzanımız meşhur ama egzanı takamıyoruz.
Aynen. Egzana takamıyoruz ama yanımızda gezdiriyoruz yani.
Aa bak görmedim.
Yanımızda gezdiriyoruz.
Abi bak egzanı bana soruyorlar, tamam mı? Neye benziyor diye. Şöyle bir önden gösterelim abi. Abi egzan bu ya şöyle.
Kafalı kafalı.
Yani bir de bu bunun büyük versiyonu değil mi?
Direkt.
Şu uzun olanı.
Aynen. Aynen.
Ya abi bu şu an takamıyoruz. Niye?
Genelde kartal.
Polis yakamızı bırakmıyor.
Abi polis bir buçuk milyar.
<laughs> Senin kumandalı egzozuna da bir ceza yazmışlardı sanki ki.
bin iki yüz yirmi sekiz lira ceza yedim ben.
Ya bu işin bedelini ödüyorsun bak.
Bedelini fazlasıyla ödüyoruz yani, fazlasıyla.
Yapıyor.
Haddinden fazla.
Abi arabanın maşallahı var. Yani Karadeniz işi Slx de dersek karşımıza bu çıkıyor. Doğru mu?
<laughs> Yani aynen, aynen öyle.
Yani aynen.
Şekil bu yani.
Şekil bu. Rengi değişir. Belki lastiği değişebilir. Yani bu yanaklı lastiğin işte Genius'u var.
Aynen.
Uzun yazılısı falan. Yokohama radyali bilenler vardır. Abi bir, bir rakam söyle Yokohama için.
La, biz daha bu sabah aldık. Sadece lastiğe beş lira para verdik.
Bak beş bin lira. Bu da bu dip rakam. Yani e, iyi, yani yarı ömür bir lastiğe beş bin lira.
Yarı ömür diyeyim sana.
Yani on iki bin beş yüz T L lastik şu janta ve Yokohama lastiğe isteyenler var. Ve kapış kapış da gidiyor. Yani o yok satıyor.
Yok sattık, yok.
Aynen öyle, yok satıyor. Karadeniz işi Slx videomun sonuna doğru geliyor. İzleyen herkese de bu arada çok teşekkür ederim. Yani bu adamlar niye birbirleriyle kavga ediyor? Niye birinin arabasında bu jant var, bunda bu jant var? Ayrımı yapmak istediğimizde sebebi bunlar abi. Biz babadan böyle gördük. Geçmişimiz bu şekilde. Yani fazla diyebileceğim bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Şöyle birkaç küçük kesit koyayım videonun sonuna. Arabanın birkaç küçük e, sahnelerini çektim. E, umarım beğenirsiniz. İzleyen herkese tekrar tekrar teşekkürler. E, çok sağ olun.